Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. Her hafta olduğu gibi yine yayınımızı başlattık. Evet, Erkan Aksu'yla adım adım Sinop her pazar akşamı saat 10'da Tempo TV'de sizlerle buluşuyor. Bu hafta Horzum köyündeyiz efendim. Horzum Merkez Mahallesi ve Davutçu Mahallesi'nden güzel görüntüler kaydettik. Sizleri mutlaka oraya izlemeye bekliyorum. Gördüğünüz gibi şu an Zeki amcam yanımda Kazma Sökü'den. Memleketimin güzel insanları şu an yanımda.
Selamlar, selamlar.
<clears throat> Onların yanından Erkan Aksu'yu izliyor muyuz?
Herkese selamlar Türkiye. İzliyoruz, hem de nasıl? İzliyoruz, izliyoruz.
Nasıl program ama?
Aa, bir tane, bir tane.
Bir tane değil mi? Memleket için efendim, her şey memleketimizin güzelliklerini sizlerle buluşturmak için. Dediğim gibi adım adım karış karış geziyoruz efendim memleketi. Yine bu arada YouTube kanalı açtım ben, Erkan Aksu adı altında. YouTube kanalımıza da lütfen abone olun değerli takipçilerimiz. Şimdi biz gidiyoruz meydana, bak arı herhalde o, dikkat et, arı var.
Hadi oldu.
Zeki amca.
Hadi. Ha.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Oldu. Hadi selamlar.
Hadi ben şöyle meydana doğru bir gidiyorum.
Hadi güle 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 güle.
Şöyle kameramızı hemen bir ön tarafa alalım. Değerli izleyenler, memleketi adım adım geziyoruz. Tanıtım videolarımız izlenme rekoru kırdı yine. <clears throat> Horzum'da yapmış olduğumuz tanıtım demomuz, 45 saniyelik tanıtım demomuz bir günde 45 bin kişi tarafından izlendi. Siz sevgili takipçilerim için böyle videolar çekip paylaşacağım. Her şey sizler için değerli dostlar. İyi ki varsınız. Memleketi adım adım geziyoruz. Şöyle bir hızlı hızlı ben bir isimleri okuyayım. Serdar Göktepe, Murat Güç, Şermin Demir, Yılmaz Çevrim, eyvallah, Ümit Özbaş, Ünal Kaya izliyor bizleri. Selamlar, sevgiler efendim hepinize. Nihat Yanık izliyor. Arkadaşlar videomuzu paylaşabilir miyiz? Bugünkü canlı yayınımı sizlerden paylaşmanızı istiyorum. Beğenilerinizi istiyorum efendim. Bakalım bugün kaç beğeni yapacağız? Dün paylaşmış olduğumuz bir videomuzun beğenisi şu an 900'e ulaştı. 900 beğeni var. 260 paylaşım, 45 bin izlenme oldu sizlerin sayesinde. Yine bu arada Instagram sayfamızda 21 bin takipçi. Erfelek telefon çalıyor bu arada. Evet. Ne diyorduk? Oğuzhan Akpınar abim izliyor. Oğuzhan Akpınar abime sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Evet, ne diyorduk arkadaşlar? Erfelek Güncel Haber Facebook sayfamız 62 bine ulaştı. Instagram 21 bin, YouTube 11 bin oldu sizlerin sayesinde. Dediğim gibi lütfen videolarımızı paylaşalım izlerken. Şu telefonun sesini ben bir kısayım şuradan arkadaşlar.
Dediğim gibi bu videomuzu paylaşmanızı istiyorum sizlerden değerli takipçilerim. Sedat Uğur, Oğuzhan Akpınar abim izliyor. Sevgiler Oğuzhan abi. Karapınar köyünden kendisi, iş dünyasından. Ayhan Yaşar izliyor bizleri. Merhabalar. Kadir Ertuğrul, İbrahim Kara, Sevim Yalçınkaya, Ahmet Yeşilyüz, Ayşe Aşçı İlhan.
Yolda var. Yolda bir şey olmaz mı?
Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı cumalar hepinize. Sohbet güzel değil mi? Hava da güzel. Sıcak sıcak. İyi abi, siz nasılsınız? Dur şöyle çekeyim de güneş böyle daha güzel gösteriyor size. Ne gündem ne, sohbet ne?
Hava güzelliği. Hava güzelliği.
Erkan Aksu'yu izliyor musunuz?
İzliyoruz.
Samimi olarak söylüyorum. Nasıl programlar?
Gerçekten.
Beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz. Güzel, çok güzel. Allah razı olsun.
Her şey memleket için.
Bu memleketi tanıtıyorsun yani. Pazar günlerde Mavi Karadeniz.
Mavi Karadeniz'i artık Tempo TV oldu. Tempo TV'ye transfer olduk efendim. Çok değerli ana sponsorumuz Yıldız Keskin'e teşekkür ediyorum buradan. Sizlerle buluşturdu bizi. Hepiniz hayırlı cumalar, hayırlı günler.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı cumalar.
Hadi görüşürüz. Boncuk'a da bir merhaba diyelim. Boncuk, el salla kameraya.
Bak.
Hoş geldin.
<laughs> Ne haber?
İyi canım, hoş geldin. Ya bu para yollamıyorlar. Kimse para yollayan yok. Abi İstanbul'dan para yollasın ama.
Para kimse de yok.
Ha?
Millet aç.
Aç mı abi, ben ta önce acım.
Para yok, para.
Alayı sülaleme komple söyleme derim. Tek tek söyleme gerek yok.
Ben de başka bir şey söyleyeceğim sandım sülale deyince. <laughs> Hadi görüşürüz. Hayırlı cumalar.
Seni seviyorum ha.
Ben de sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar herkese. Kardeşim neredesin sen ya? Tuncay. Evet, Salih Koca Koyun izliyor bizleri. Şengül Can izliyor. Şöyle bir de Kasaplar Sokağı'ndan bir gidelim şöyle arkadaşlar. Taksici Celal. Hayırlı işler reis. Sağ ol, hayırlı cumalar. Merhaba dayıcım, merhaba, hayırlı cumalar.
Erfelek Güncel Haber yayında. Çalıkoğlu Kasaba hayırlı işler diliyorum. Günaydın efendim hepinize. Dostlar kasabı hayırlı günler, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar Recep abi.
Teşekkür ederim. Yeğenim sana da hayırlı cumalar.
Erfelek Güncel'de canlı yayındayız.
Cümlemize hayırlı cumalar.
Rahmetli Kaye dedem buradan alırdı eti.
Evet.
Başka bir yere gitmezdi.
Sana da tavsiye ediyoruz burayı.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Ben Davutçu Köyü'nden Kaye'nin torunuyum. Evet Beyhan Hanım, yine yakalandınız paparaziye. Sevgili izleyenler, işte Karadeniz'in hamsisi, Sinop hamsisi gelmiş. Taze taze. Ne kadar hamsi?
15 dakikalık hamsi, 15 dakika.
Ama güzel hamsiler büyük.
15 dakikalık.
Hamsiler büyük müdürüm.
Evet, tam ızgaralık.
Vallahi ızgaralık.
Bugün abi, bugün ile.
İstavrit ne kadar?
50, 50, 50.
Kaç?
50.
50.
Ama iri istavrit.
Taze taze değil mi?
Evet, Sinop yerli.
Geldi. Taze, taze.
Fahriye Hasan Çetinkaya.
Hoş geldin. Erkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hayırlı işler.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Şu an bütün takipçilerimiz sizi izliyor. Binlerce,
Abi senden de takipçilerimizden de.
yüz binlerce takipçim sizleri izliyor.
Erkan abicim.
Sadece Türkiye değil, yurt dışında bile.
Vallahi öyle. Hadi <laughs> herkese selam, herkese selam.
Bir gün bir ızgara yap da şurada yiyelim.
Yaparım, memnun olur abicim. Yaparım abi.
Hadi görüşürüz. Sağ ol efendim. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Halk bizimle, halk bizi seviyor.
Daha niye gelmiyorsun?
Senin köyde geleceğim. Hangi köy?
Salıköy'ü.
Söz geleceğim. Senin?
Benimki Ahmet Bey Duran.
Ahmet Muhip Duran'a geleceğim çok yakında inşallah.
Aynı yakın bundan
Orada da güzel bir çekim yapacağız. Hayırlı cumalar efendim.
Hayırlı cumalar. Selam.
Sağ olun, hayırlı günler efendim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bizleri izleyen tüm dostlara sevgiler, selamlar. Yiğit Gayrimenkul. Yiğit Gayrimenkul Cemil Bey'e de bir merhaba diyelim. Değerli Altbant'ta bize destek oluyor kendisi. Cemil Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun efendim. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Takip ediyor musunuz bizi?
Çok iyisiniz. Tempo TV'de olarak, Erkan Aksu olarak maşallah çok iyi gidiyorsunuz. Memleketimizi çok güzel şekilde tanıtıyorsunuz. Herkese elinizi atıyorsunuz. Tebrik ederim sizi. Yolunuz açık olsun.
Arada bir öyle kızanlar, çekemeyenler oluyor ama.
Yapacak bir şey yok. Onlar hayatı kanunu, dostluğunu sağ olsun yeter.
Yazıyorlar, çiziyorlar, yalan yanlış.
Onlar olacak. Ne yapalım?
Güzel. Meyve veren ağaç ne yaparlar?
Biz devam. Taşlarlar. Biz yolumuza düzgün bir şekilde devam edelim.
Evet.
Gerisi Allah'a havale edelim.
Cemil Bey görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar diliyorum.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Size de hayırlı işler. Kolay gelsin.
İyi günler size de.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Cemil Altun da burada gayrimenkul işi yapıyor. Dediğim gibi bize de çok desteği oluyor kendisinin. Evet arkadaşlar, merhaba efendim. Pazar yerine gidiyoruz. Oradan görüntü alacağız. Emriye Altuner. Efendim hayırlı cumalar. Memleketimin güzel insanları.
Sağ ol efendim. Sağ olun. Sağ olun efendim. Ben teşekkür ederim efendim. İyi ki varsınız. Yılmaz Gültekin de burada. Geçen hafta Yılmaz Gültekin'i köyde çekim yaptım. Davet gönderiyorlarmış Facebook'tan Yılmaz Gültekin'e, değil mi? Ne haber, iyisin?
Sağ ol abi, nasılsın?
Erfelek Güncel'i izliyor musun?
Abi izlemeyelim. Sen bizim artık bağımlımız oldun ya.
Sana bir şey samimi söyleyeceğim. Yaptığım programları nasıl buluyorsun?
Vallahi abi ben sana Erkan diyorum, bak ben sana şeyde de söyledim. Daha önce de söyledim, bu konuyu konuştuk. Yani sen şimdi geleceğin bana göre yani ATV, Kanal D, Show TV gibi yani.
İnşallah.
Çünkü durum oraya doğru gidiyor yani senin. Ya sen de yapıyorsun zaten.
İnşallah abi, sayenizde.
Bu işin de hakkını veriyorsun. Benim mesleğim hayvancılık, seninki de gazetecilik.
Öyle abi. Görüşürüz.
Muhabirlik. Hadi hayırlı işler.
Hadi görüşürüz Yılmaz abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abim. Evet. Değerli dostlar, takipçiler, selamlar hepinize, herkese. Merhaba yeğenim. Hayırlı günler. Hayırlı cumalar hepinize. <coughs> Merhaba canım. İzledin mi? Kendini izledin mi televizyonda geçen hafta?
Benim kardeşim güzel oldu.
Merhabalar. Geliyorum efendim size de.
Erkan gene sana söyleyeyim.
Şu an canlı yayındayız biz Erfelek Güncel Haber'de. Şu an seni çekiyorum kameraya.
Tamam kardeşim, selam göndereyim mi?
Tabii canım, göndereceksin tabii.
Hanıma göndereyim, Sevince, kızım İrem'e, Nazım abi, İstanbul'daki akrabalarıma selam.
Herkese izlediniz mi geçen hafta programı?
Güzel.
Geç alması iyi, saati geç birazdan bekledik.
Ya saati neden geç yapıyoruz biliyor musunuz? Çünkü insanlar pazar günü o saatte hep evde oluyor. O yüzden izlenme oranlarımız çok yüksek şu an sizlerin sayesinde.
Ne demek, her zaman izliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ya 7/24 takip ediyorum abi.
Ben de teşekkür ederim.
Allah razı olsun hepinizden. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Zeytin de varmış şuradan. Zeytin de bir görüntüleyelim de abimiz Ayancık'tan geliyor buraya. Zeytinden bir tane bakabilir miyiz tadına? Güzel. 80 lira kilosu, 10 numara. Hamide abla ne haber? Sen de mi zeytin alıyorsun?
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, bak senin yurt dışında bir sürü çoluk çocuk var. Hepsine selam gönder.
Hepsine selam gönderiyorum. Canları sağ olsun hepsine.
Bizden de selamlar. Kazmasökü Köyü Dernek Başkanı Ceyhan Keskin de izliyor.
Allah'a emanet olsunlar.
Ona da sevgiler, selamlar. Evet değerli takipçilerimiz, abi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet ol. Suzan Aksu izliyor. Türkan Yılmaz. Aykut Çağlayan. Evet Ünal abi. Ünal abi. Evet canlı yayındayız değerli izleyenler, Erfelek Güncel Haber'de. Ünal abi sen ne kampanyası vardı bugün? Bir şey dediydin.
Bugün kestanelerde kampanya var gülüm.
Ana 50 lira olmuş kestane. Zekai Özgenç.
Evet, 50 60
60. Ama duble 80 lira.
yok, o 90 liraydı, 80'e düşürdük.
Vay vay vay.
İndirim yaptık.
Burada ne var?
Burada görüyorsun işte gülüm. Hamur var, ceviz var.
Ihlamur var, ceviz var, kestane var, elma var.
Var, hepsi var gülüm.
Sağ ol abi. Kış armudu 15 lira. Meral hocam da burada. Sevgiler, selamlar efendim. Çok değerli Vali abimizin eşi. Canlı yayındayız hocam. Erfelek Güncel Haber'de. Sağ olun efendim.
Sağ ol, hoş geldin.
Çekimler devam hocam. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz, ekmeğimizdeyiz. Sloganımız bu.
Kestane 50 60 olanları bir hafta, yılbaşına kadar, yılbaşı bir hafta daha böyle devam edecek.
Bir hafta daha böyle.
İndirim var, indirim var. Bu kestanelerde şu anda 15 lira indirim yaptık.
Sağ ol abi.
60 75'lik olan 60 yaptık. 60 lira olan da 50 lira yaptık. Çünkü yılbaşılık vatandaş yesin.
Yılbaşında evet. Kestane yiyelim bol bol.
Evet.
Elemanlar da bütün hızıyla çalışıyor.
Çalışacak tabii. <laughs> Yaşar değil mi o?
Evet Yaşar.
Abi ne haber?
Temizlik yap.
Eyvallah, sağ olasın.
İzliyor mu abi bizi?
Kimi? Ben seni her zaman izliyorum ya.
Erkan Aksu'yu. Nasıl buluyorsun programı?
Abi çok güzel, mükemmel. Şimdi yeni kanalında hayırlı olsun.
Abi çok teşekkür ederim. Tempo TV'ye geçtik biz.
Tempo TV'ye geçmişsin.
Bundan böyle Tempo TV'deyiz.
Evet, şimdi bazı yerlerde Mavi Karadeniz çekmiyordu, bilmem olmuyordu ama şimdi Tempo TV her yerde çekiyor.
Tempo her yerde çekiyor. Çünkü Tempo D-Smart'ta var, Digiturk'ta var, TürkSat'ta var.
Evet. Aha, evet.
Buradan da kanalımızın müdürü Mehmet Bey'e sevgilerimi gönderiyorum.
Evet, öyle olsun.
Abi çok teşekkür ederim.
Oldu. Hayırlı cumalar, iyi günler. Sağ olasın.
İzlediğin için sağ ol.
Sana sağ ol.
Evet arkadaşlar. Bilal dayı ne yapıyorsun?
Vallahi
Dayı ne haber?
iyiyim yeğenim.
Hayırlı cumalar hepinize. Hayırlı günler.
Sana da Erkan kolay gelsin.
Sağ ol dayım. Yine bu arada İsmail Akgül'e de buradan sevgiler kardeşime Amerika'ya. Evet, pazar yerinde bitireceğiz yayını bugün. Şöyle bir bakalım. Bilal Ünlü izliyor bizleri. Aleykümselam. Hayırlı günler efendim. Hayırlı cumalar hepinize. Evet, Kastamonu Taşköprü'den geldi sarımsaklar.
Her şeyi 10 lira yaptık.
Burada 10 lira değil mi?
Haydi bakalım. Sağ ol abicim. Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar herkese.
Merhabalar.
Devam ediyor. Fabrikamızın yapmış olduğu 21 günlük kampanyada son hafta dedik. Haydi bakayım. Her şey 10 lira.
Hayırlı cumalar. El sallayın kameraya.
Sen bin bir çeşit.
Erkan abi. Çek bizi.
Çekelim efendim, çekelim.
Şöyle dur oğlum.
Erkan Aksu'yu tanıyor musun?
Erkan Aksu'yu.
Beni tanıyor mu?
Tanımam mı güzel oğlum? Erkan sensin benim oğlum.
Allah razı olsun teyzem benim.
Geldi ya yukarı.
Halk bizi kucaklıyor görüyorsun. Vatandaşımın sayesinde.
Kardeşi arkadaşı bu. Benim oğlum.
Allah hepinize uzun ömür versin.
Sana da yavrum.
Anacığım 10 liradan.
Hadi görüşürüz. Merhabalar. Hayırlı cumalar hepinize. Üşüdü mü çocuk? Öksürüyor. Üşütmüş. Geçmiş olsun.
Türkan Yılmaz merhabalar. Kestane fiyatları 75, 90, 80 bantında oynuyor sevgili izleyenler. 100 lira hani nerede 100 lira yok burada? Hani? Aa bunlar büyük abi. Çok büyük bu abi, 100 lira olur tabii.
Fazla da abartma Turan. Çok abartıyor.
<laughs> Turan Bey hayırlı işler diliyorum efendim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben yayını burada bitireceğim. Beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Erkan Aksu'dan ayrılmayın. Bomba projelerle yine sizlerle olacağız. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Videomuzu da paylaşalım efendim.